Merhaba sevgili TV 2020 seyircileri. Büşra ile Beslenmenin İpuçları programına hoş geldiniz. Her gün yeni bir bilgiyle sizlerle buradayım. Bugün sizlere toplumun da birçok eksikliğini hissettiğim bir şeyden bahsedeceğim. Magnezyum. Magnezyum deyip geçmeyin çünkü magnezyum vücudumuzda 300'den fazla reaksiyonun gerçekleştiren mineraldir. Vücudumuzda işleyişin ilerlemesi, devam edebilmesi, vücudumuzdan atılması için çok önemli bir yere sahiptir. Peki magnezyumun vücudumuzda hangi fonksiyonlara, hangi metabolizmada, hangi hastalıklara etki ettiğinden bahsedecek olursak, öncelikli olarak insülin ve şeker metabolizması. İnsülinin üretilmesi, vücudumuzda taşınması, atılmasında hep magnezyum önemlidir. Peki vücudumuzdaki insülin, vücudumuz insülini üretemezse ve magnezyumdan dolayı vücudumuzdaki bu kan şekerindeki yükselme olursa ne olur? Tip 2 diyabet olur. Yine vücudumuz insülin üretti diyelim. Bu sefer yeterince hücre içinde algılanmazsa bu sefer insülin direnci olur. O yüzden vücudumuzda, yani bu demek oluyor ki diyabet hastalığında magnezyum, yani yapılan çalışmalarda diyabet hastalığı olan kişilerde magnezyum eksikliği çok daha fazla görülmüştür. O yüzden magnezyum eksik olması durumunda mutlaka gerekli takviyeler alınması gerekiyor. Magnezyumun eksikliği bir de D vitamini metabolizmasında da yine etkilidir. D vitaminin aktifleştirilmesi, vücudumuzda alınması, algılanmasında da yine çok önemlidir. Sizin istediğiniz kadar D vitamini ihtiyacınız olsun, gerekli D vitamini depolarınız olsun. Eğer iyi bir magnezyuma sahip değilseniz vücuttaki böbreklerden bu D vitaminini aktifleştiremezsiniz. O yüzden D vitamini için de yine insülin metabolizması için de magnezyum çok önemli bir yere sahiptir. Bir sonraki yine önemli olan nokta ise magnezyumun vücudumuzda çalışması, kalp ve hipertansiyon. Vücudumuza magnezyum verildiği zaman kalp hastalığında ve hipertansiyonda verildiği zaman kaslar gevşer. Hücreler iyi enerji üretir ve vücuttaki fazla tuzu dışarıya atar ve potasyumu içeri alır. Potasyum da tansiyonu düşürerek yine damarların ve kasların gevşemesini sağlar ve bu yüzden hipertansiyonu olan bireylerde düşünün ki tansiyon düşmüş olur. Bu şekilde yine kalp ve damar hastalığı üzerinde yapılan çalışmalarda yeterli miktarda magnezyum alındığında kalp riskini, yani kalp ve damar hastalıkları riskini %20 oranında azaldığı görülmüştür. Yani %20 oranı gerçekten ilaçlarla bile Yani çok fazla alamayacağınız yüksek bir miktar. O yüzden magnezyumun kalp ve damar sağlığı üzerinde olumlu etkisi yine birçok çalışmalarda desteklenmiştir. %20 de gerçekten iyi bir rakam olur diye düşünüyoruz. Yine bununla birlikte fibromiyalji ve kronik yorgunlukta da magnezyumun önemi çok büyüktür. Neden? Vücudumuzda magnezyum aldığımız zaman iyi enerji üretimi başlıyor. İyi enerji üretimiyle birlikte damarlar ve kaslar gevşediği için oradaki kaslardaki ağrılar ve fibromiyaljide biliyorsunuz o eklem ağrıları çok ön planda ve bu ağrıları aldığı için yine birey biraz daha rahatlıyor. Yine serotonin, yani depresyon tedavisinde de magnezyum yine olumlu etkileri var. Depresyondaki iki önemli hormonumuz serotonin ve dopamin. Serotonin ve dopaminde de yine serotonin, dopaminin olumlu çalışması, vücudumuzda önemli bir rol oynaması yine magnezyumun doğru bir şekilde alınmasıyla birlikte daha da aktifleşiyor. Magnezyumu eksikliğini vücudumuzda nasıl şey yapabiliyoruz? Hani eksikliği bize nasıl geçiyor diye düşünecek olursak, besinlerle aldığımız magnezyum değerleri düşük olabilir. Yani vücudumuzda neden magnezyumu yeterli miktarda almıyorumuzu, magnezyumdan zengin besinleri doğru tüketmiyoruzdur. Ya da yine bitkilerin ya da sebzelerin ya da işte besinlerin tohumları, işte iklim koşulları, gübreleme, bunlar da etkiliyor. Bununla birlikte magnezyumu düşük biraz daha hani olabiliyor. Bunlar son zamanlarda yine tahılların ve gübrelemelerinin, doğru tohumların kullanılmaması da etkendir. Doğru magnezyum besinini tüketmek gerekir. O yüzden besinlerden az gelen magnezyum oranı diyebiliriz. Yine programın sonunda da magnezyumdan zengin besinlerden bahsedeceğim. Kullandığımız mide ilaçları yine magnezyum emilimini azaltıyor. Buna da dikkat etmeliyiz. Yine aşırı kahve tüketimi ve tansiyon ilaçları da vücudumuzdaki magnezyum emilimini azaltarak magnezyumu dışarıya atmayı sağlıyor. O yüzden mutlaka beslenmemize de dikkat ediyoruz. Magnezyumdan zengin de besleniyoruz ve doğru besini tercih ederek magnezyum eksikliğimizi gideriyoruz. Peki kan tahlillerimizde baktığımızda genelde magnezyumumuzu hani normal değerlerde görürüz. Serum değerleridir bu. Yani kan tahlilinde baktığımızda serum magnezyum değeri bu magnezyum değerimizin %5'idir. Asıl bakılması gereken hücre içi.
Hücre içi magnezyum değerlerimize baktırdığımızda doğru magnezyum değerimizi görürüz. Peki dışarıdan destek olarak aldığımız magnezyum çeşitleri nelerdir? Birazcık size bunlardan bahsedeceğim. Evet, kısaca magnezyum çeşitlerinden bahsedecek olursak magnezyum oksit var, magnezyum malat var, magnezyum taurin, magnezyum glisanat, bir sürü magnezyum çeşidi var. Özellikle de magnezyum taurin işte kan şekerinin yüksek olduğu ve tansiyonu olan bireylerde tercih edilir. Ama önemli olan burada doğru tedavide, doğru ihtiyaçta doğru bir tedavi yöntemi. Neye ihtiyacınız varsa o magnezyum çeşidini kullanmanız önemli. Ben biraz daha bu süreci destekleyen, magnezyumdan zengin olan besinleri sizinle paylaşacağım. Bu besinlerden de güzel bir salata yapmış olacağız. Programımızın sonunda yine programımızı kapatacağız. Peki nedir bu magnezyumdan zengin? Bu kadar magnezyumdan anlattık. Magnezyumdan zengin besinler nelerdir? Ve magnezyumdan zengin besinlerden de bir salata yapacağız hep birlikte. Şimdi özellikle magnezyumdan zengin deyince ham kakao parçaları ve kakao oranı yüksek çikolata diyebiliriz. Muhteşem kaliteli bir magnezyum desteğidir. Özellikle hemen size gösteriyorum. Şöyle ham kakao parçaları. Bunlar kakao nibi diye geçiyor. Ham kakao parçalarıdır. Bunu yine kahvaltıda, özellikle böyle granola kaseleri hazırladığınızda, salatalarınızda ya da robottan çekip böyle toz haline getirip yoğurtlarınıza katabilirsiniz. Ham kakao parçaları çok zengin bir kaliteli magnezyum kaynağıdır. Yani ben çikolata diyorum ama çikolata deyince tabii ki de sütlü çikolata değil. Ne kadar süt oranı yüksekse o zaman hem süt hem şeker oranı da yüksek oluyor. Bunu istemiyoruz. Asıl istediğimiz hem kakao oranı yüksek, şöyle tabii ki de %80'lerde, 90'larda, %100'lerde bile olabilir. Acı çikolata dediğimiz magnezyumdan zengin. Yani ara öğünlerinizde ortalama 20 gram kadar kakao oranı yüksek. Dediğim gibi kakao oranı %80 olabilir, 90 olabilir, %100 olabilir. Bunu destekliyoruz. Çikolata deyince yanlış anlaşılmasın lütfen. Ve bir sonraki besinimiz ise magnezyumdan zengin kabak çekirdeği içi. Muhteşem bir magnezyum deposudur. Kabak çekirdeği içi aç karnına tüketildiğinde bağırsaklarda yer alan olumsuz kurtların da gitmesini destekler. Ara öğünlerde, salatalarınızda kullanabilirsiniz. Muhteşem bir magnezyum desteğidir diyebiliriz. Yani en azından besinlerle de desteklemek magnezyum ihtiyacımızı doğru olacaktır. Yani magnezyumdan zengin besinlerle, tabii doğru besinlerle. Bir sonraki Yine bizim için önemli olan ıspanak. Ispanak da yine magnezyumdan zengin, folik asitten zengin, harika bir sebze diyebiliriz. Yine ıspanakla birlikte roka, maydanoz, dereotu, böyle mevsiminde uygun yeşillikler de yine bu süreci destekler. Yani magnezyum değerleri yüksektir. Ama en çok burada tabii ki de ıspanak. Mevsiminde balık. Mevsiminde olan bütün balıklar da yine magnezyum zenginidir diyebiliriz. Özellikle ben şimdi size somon getirdim ve somonlu, bol yeşillikli, kabak çekirdekli bir salata hazırlayacağım. Hemen başlıyorum. En azından protein ve sebze içeren bir salata yaptığımızda hem sizi tok tutacaktır, hem almamız gereken vitamin mineralleri de almamızı destekler. Tabii ki de magnezyumdan zengin tahıl gruplarımız da var. Ama biraz önce anlattığım gibi insülin ve şeker metabolizmasında tahıllardan gelen kan şekerini, yani tam bu tahıllardan gelen kan şekerinin yükseltmesini istemediğimiz için, yani kan şekerinin yükselmesi magnezyum atılımını destekliyor. Ne kadar yüksek kan şekeri o kadar magnezyumun atılmasını desteklediği için biz bunu istemiyoruz. Sebzelerden, tohumlardan, kakao nibi, bitter çikolata, bu şekilde de desteklerimizi alabiliriz. Tahılın en azından bazı tahıllardaki magnezyum oranlarını şu an sizlerle paylaşmıyorum o yüzden. Evet, güzel bir salata yapalım. Şöyle mevsim yeşilliklerinden oluşan her salata bizim için değerlidir. Böyle bol yeşillikli, alkali oranı yüksek maydanozları ilave ediyoruz. Şöyle ıspanaklar, folik asitten de zengin dediğim gibi. Böyle ıspanak. Tabii ki de bitkileri çok iyi yıkıyoruz, sebzeleri. Sirkeli suda bekletiyoruz, o şekilde tüketiyoruz. Bütün mikrobunu da bu şekilde almış oluyor. Ne kadar çok yeşillik yerseniz, ne kadar çok salata ve türevlerini tüketirseniz o kadar çok vücudunuzdaki asit ve baz dengesi olan o dengeyi de sağlamış olursunuz. Bu da bizi olumlu süreci etkiler. Evet, maydanoz da hem diüretik etkisi var, hem C vitamininden zengin, hem de vücuttaki fazla suyun atılmasını da destekler. Bir C vitamini zengini olarak da maydanozu da destekliyoruz. Roka yine Antiinflamatuar yani iltihap önleyici etkisi de vardır. Bu rokanın ne kadar acı tadı da yine antioksidan oranını yüksek olmasını sağlar. Böyle <clears throat> rokamızı da koyduk. Dereotu özellikle tiroid hormonlarının dengelenmesinde önemli role sahiptir dereotu. Hem de yemeklerden önce bir tutam yerseniz biraz da iştah kesici etkisi de vardır. Yine salatamıza da dereotunu ilave ediyoruz. Tiroid hormonlarını dengeleyen. Evet, semizotu. Semizotunun da yine salatamıza ilave ediyoruz. Semizotu bitkisel omega 3 kaynağıdır. Yine keten tohumu gibi bitkisel omega 3 kaynağıdır. Ve kaygan bir yapısı olduğundan dolayı bağırsak florasını olumlu yönde etkiler semizotu. O yüzden salatalarımıza ilave etmekten kaçınmıyoruz. Magnezyumdan zengin bir salata yaptığımız için kabak çekirdeği içinden ilave ediyorum. Şöyle. Tabii ki de bunu çiğ tüketirseniz her zaman için daha iyi olur. Kavrulmuş değil, her zaman yağlı tohumları çiğ tüketilmesini destekliyoruz. Kakao nibi, dediğim gibi bunu toz haline getirip de yine yoğurtlarınızda, smoothie'lerinizde, içeceklerinizde, örneğin kakaolu süt yapacaksınız. Hani birazcık da kakao karışımının içerisine de karıştırabilirsiniz. Yine çocuklarınıza, ergenlik döneminde olan yine yetişkin bireylere de olabilir. En azından oradan magnezyum takviyesini yapmış olursunuz. Böyle kakao nibimden de biraz ilave ediyorum. Acıdır. İşte acı olması magnezyumunun zaten zengin olduğunun da göstergesidir. Evet, böyle somon balığı. Ben bugün somon tercih ettim. Siz yine mevsimine uygun balık da tüketebilirsiniz. Hemen böyle somon balığımı da yerleştiriyorum. İstediğiniz gibi parçalayabilirsiniz. Çok az da zeytinyağlı böyle limon suyu karışımımızı ilave ediyorum. En azından birbiri içerisindeki emilimini arttırması için. İşte magnezyumdan zengin salatamızı da çok pratik bir şekilde hazırlamış olduk. Önemli olan sağlıklı, pratik tariflerle sizlere ulaştırabilmemiz, neyin ne olduğunu, doğru besinin hangi ihtiyaçta olduğunu bilirseniz en azından sizin için doğru bir tercih olacaktır. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün magnezyumdan zengin besinler ve magnezyumun vücudumuz için öneminden bahsettik. Bir sonraki programda yine farklı bilgilerle sizlerle olacağım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.